Edirne'de Trakya Üniversitesi öğrencileri Cumhuriyet'in 100. yılına özel 100 Türk bayrağı ve 100 tişört dikti. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Giyim Üretim Teknolojisi Bölümü öğrencileri ve öğretim görevlileri tarafından Cumhuriyet'in 100. yılına özel çalışma yapıldı. Öğrenciler tarafından dikilen 100 Türk bayrağı ve 100 tişört üniversitede sergilendi. Tekstil, Giyim, Ayakkabı ve Deri Bölümü Başkanı Doçent Doktor Nilgün Becenen, Cumhuriyet'in 100. yılı coşkusunu gençlik ve meslekle birleştirmek için böyle bir etkinlik düzenlediklerini söyledi.
100. yıl coşkusunu gençlikle, meslekle ve birleştirmek adına böyle yapıyoruz. Çünkü coşkuyu sözden çok üretimde görmek istiyoruz. 100. yıla girdiğimiz bu şanlı, şerefli yılı yaşayacak nadir bir topluluğuz aslında.
Arkadaşlarımızla beraber 100. yıl kapsamında Türk bayrağı dikimi yaptık, 100 adet. Bunun yanı sıra tişört dikimi yaptık, bunları baskıladık. Bunlarla beraber sergi sunumu yapıldı. Çok mutluluk verici, gerçekten gurur verici. Yani bütün arkadaşlarımızla beraber o kadar mutlu ve gururlandık ki böyle bir şeyin içinde olmaktan çok mutluyuz.
Hayırlı olsun.